Güçlü Türkiye'nin güçlü kadınları için hazırladığımız Üreten Kadınlar Akademisi yayında. Dünya Kadınlar Günü'nde tutkularının peşinden giden, inandıkları yolda zirveye çıkan, başarıları ilgiyle takip edilen ve girişimleriyle dikkat çeken üretken kadınlarımız için Kadın Girişimci Kredisi ürünümüzü hayata geçirerek girişimlerini destekledik. Kadın kooperatiflerinin desteklenmesi, finansmana erişimlerinin kolaylaştırılması amacıyla Türkiye'de ilk defa Kadın Kooperatifleri Destek Paketi bankamız tarafından oluşturuldu. Halkbank Üreten Kadınlar toplantılarıyla topluma ilham veren girişimcilik öykülerini hazırladığımız etkinliğimizle taçlandırdık. Ve şimdi Üreten Kadınlar Akademisi ile hayalleriniz gerçeğiniz olurken biz de yanınızdayız. Eğitimden sağlığa, sanayiden teknolojiye, ülkemize kattığınız tüm değerleri geleceğe birlikte taşıyacağız. Hazırladığımız eğitim videolarıyla ilk defa iş kuracak ya da işini kurmuş olan kadın girişimcilerimiz, iş kurma süreci ve bu süreçte sorumluluklarının neler olduğunu, yeni iş fikirleri ve modellerini nasıl oluşturabileceklerini öğrenip bilgi ve deneyimlerini arttırarak sertifika sahibi olacaklar. Üreten Kadınlar Akademisi'nde alanında uzman eğitimcilerimizin hazırladığı kapsayıcı bir eğitim portalı kurguladık. Girişimciliğin temelleri, finansal okuryazarlık, yönetim, organizasyon ve ürün yönetimi, satış pazarlama, dijitalleşme ve e-ticaret, iletişim, markalaşma ve kurumsallaşma süreci, teşvik, mevzuat ve vergi, kişisel gelişim gibi girişimcilikle ilgili birbirinden değerli eğitimlerden kadın girişimcilerimiz için bir sertifika programı hazırlandı. Üreten Kadınlar Akademisi'ne üye olup eğitimlerinizi tamamlayın ve sertifikanızı alın. Hem kendinize hem de büyüyen iş yerinize değer katın. Güçlü Türkiye'nin güçlü kadınları, Üreten Kadınlar Akademisi sizi bekliyor. Halkbank, Üreten Kadının Bankası.